Arkadaşlar merhabalar. Bugün kayısı reçeli yapacağım. 4 kilo kayısımız var arkadaşlar. Akşamdan ayıkladım. Karbonatlı suda beklettim buzdolabında arkadaşlar. Mesela iki ölçü kullandım ben. Dolaba rahat sığsın diye birer yemek kaşığı suda eritip içine koydum, üzerine geçecek şekilde ayrı ayrı kaplarda beklettim. Sabah yıkadım arkadaşlar bir kaç defa. Süzgüye aldım. İçindeki kayısıyı da şu şekilde kabartıp ayıkladım. Kayısının çekirdeklerini. Kayısı diyorum pardon. 3 tane limonun suyu arkadaşlar. Limon suyuyla yapacağım. Şöyle yayvan bir tencere alın. Geniş bir tencere alın arkadaşlar. Şekerimiz tek tek oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde kayısılarımızı koyacağım. Şöyle şekerimizi de ekleyeceğim. Sonra tekrar kayısıyı koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde sallayın. Ben pişirirken de böyle sallıyorum ezilmemesi için. Siz de o işlemi yaparsanız daha güzel olacağını göreceksiniz. Şöyle bu kayısımızı da ekliyorum. İlk defa böyle deneyeceğim. Bakalım hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Şu şekilde tekrar şekerimizi ekliyorum. Bir 20-25 dakika bekleteceğim. Tez sulanacaktır arkadaşlar. Siz de kesinlikle bu işlemi yapın. Biliyorsunuz su falan koymuyoruz. Kayısı reçeline, çileğe şöyle yapayım. Kavanozda biraz kitleşmiş. Şu şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Sulanmaya bırakacağım. Arkadaşlar biraz sonra kayısılar içinden alacağım. Altta kalan şerbetinin kıvam alması için biraz kaynatacağım. Tekrar koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süzgüye aldım. Kayısılarımızı altta kalan şerbetini tekrar kazana ilave ettim. Şu şekilde altta kalan şerbetimizi kaynatacağım. Köpüğünü alacağım arkadaşlar. 15-20 dakika böyle kaynatıp tekrar ilave edeceğim. Evet, bu arada limon suyumu da ekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayısıları yeniden ilave ediyorum. Bir 5-10 dakika daha kaynatıp tekrar bir tane daha alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu akmış, onu da ilave ediyorum. Reçelimiz yavaş yavaş oluşacak arkadaşlar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bir kez daha kayısılarını alacağım içinden. Evet arkadaşlar, son aşamaya geldik. Çekirdeklerini de ekliyorum. Şöyle 15-20 dakikada bu şekilde kaynatacağım. Kıvamına bakıp kapatacağım. Evet arkadaşlar, reçelimiz tamamlandı. Şu şekilde kalan köpüklerini kesinlikle almanız lazım. Ben ara ara aldım tabii ki. Bazı anlarda tek başıma çektiğim için görmediniz. Şöyle köpüklerini alacaksınız. Yoksa berrak olmaz. İçinde pütür pütür kalır arkadaşlar. Tortularını kesinlikle soğumadan almanız lazım. Kaynarken de sık sık bu işlemi yaptım ben. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu Malatya şekerparesi değil. Klasik kayısıydı. Elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Kıvamı olmuştu. Biraz önce bir tabağa alıp soğuttum. Şu anda altını kapatacağım. Sadece size göstermek için yapıyorum. Yani klasik kayısı bu. Şekerpare değil arkadaşlar. Şekerpare olsaydı zaten bu kadar işleme maruz kalmayacaktı. Daha kısa yoldan dağılmadan elde edecektik ama gene de muhteşem oldu. Dağılmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız herhalde sonuç güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, reçelimiz soğumuş. O kadar güzel olmuş ki kıvamlı olmuş, görüyorsunuz. Balını muhteşem şekilde çekmiş. Kavanozlarımı arkadaşlar ben dezenfekte ediyorum. Tüpün üzerinde iyice sıcağı tutarak, ateşe tutarak içinden şöyle dezenfekte ediyorum. O zaman hiçbir şekilde bozulmuyor. Yani kuru olsa bile bu işlemi yaparsanız göreceksiniz ne kadar dayandığını. Şu anda şöyle dolduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Malatya olmamasına rağmen hiç dağılmadı. Görüyor musunuz? Yaptığım işlem işe yaradı yani. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Takipte kalın. Lütfen beğeni, yorum, abone. Çok ihtiyacım var biliyorsunuz. Defalarca söylüyorum. Olursanız memnun olurum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Evet, kayısı reçellerimiz de hazır. Gördüğünüz gibi çekirdekleri de içinde. Mis oldu, mis.